Ondan. Özel yemekler yaptırıyoruz biz her gün yani öyle söyleyeyim sana.
Şu pideye de bir bakalım ya.
Bakın bak sonra bir de künefe. Bak kaymaklı bir de bak. Öf öf.
Bakın ama burada bir eksik var Görkem Bey. Künefeyi özel olarak dondurmalı söylediniz mi siz?
Hı.
Bak dondurma yok künefe.
Yok.
Kaymaklı dolduralım künefeye ne dondurması ya?
Onu söylemedim.
Ay, ay, ay. Ben öğreteceğim, herkese öğreteceğim.
Sen nasıl bir adamsın ya?
Şu an zaten dondurma yok içeride.
Kafayı.
Künefenin dondurmalı olduğunu herkese öğreteceğim.
Bak kış.
Gel ustam gel.
Oo ne oluyor? Buyurun.
<laughs>
Buyurun. Künefe.
Ustamız bu mu?
Şimdi
Dayıcığım merhabalar.
Her köken var. Öyle bir çok güzel bu usta ya.
Dayı sen ne yiyeceksin? Künefe mi yiyeceksin dayı? Görkem Bey bahsetti.
Künefe yiyecektik de usulüne göre dedik yiyelim şimdi bunu.
Dayı ben senin ağzına vereceğim şimdi bekle.
yani künefeyi, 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 künefeyi.
Ah, ayıp oluyor ama yani şimdi ağzına künefe.
<laughs>
Künefe künefe. Açın ağzınızı lütfen. Künefeyi ben yaptım baştan sona. Her şeyin mükemmel bir tadına bakın. Bir tadına bakın. İtalya'da görev yaptım. İtalya'da bunu beğenmeyen yok. Açın ağzınızı bakın.
Kanka bu sendeki hareket yükselen görürse işlem uygular.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel de yeter bu kadar beyler artık. Başka yöresel şeyleriniz var mı burada?
Dur dayı, çayı var daha, çay.
Yarrağı yedik. Trabzon'dan adam gelecek ha.
<laughs> Rize'deki adamı çağır, Rize'deki.
Dayıya çayı ben mi içireyim? Rizeli dayı. Rizeli dayı.
Rizeli içer Rizeli.
Gittim Batuhan.
Ya şirketle ilgili bir iki şey var burada. Onları bir netleştirelim.
Selamünaleyküm.
Ne ki anlamadım.
Aleykümselam ustam, hoş geldin.
Merhaba merhaba.
Bizim çaycı geldi ya.
Ustam halis hulis Rize çayıdır.
Halis mulis ha.
<laughs>
Kim içecek bu çayları?
Dayı içecek oğlum, biz her zaman içiyoruz zaten.
Dayı içecek. Merhaba dayı.
Merhaba yeğenim.
Dayı benim çayım çok güzeldir. Rize'nin en güzel çaylarından. Dene bir daha bırakamayacaksın. Bu kadar söyleyeyim sana.
Koy bakayım masaya da onu da içelim bari.
Yo yo lütfen siz yormayın elinizi ayağınızı.
Hadi dene bakayım ne beğenecek misin?
Street öyle şey mi var ya? O yarasın be dayıma.
Of, bu ne güzelmiş ya.
Oo.
Geldi geldi bakın ha.
Çekil çekil çekil.
Geldi bak. Türkiye'den getirdik bu tofaşı da.
Ah.
Bizim diğer Rizeli. Ulan Rizeli. Ne yaparsın?
Hoş geldin ha.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? Nerelerdesin gözükmüyorsun?
Ya buralardayık. Sen ne habersin?
Ben de ne yapayım böyle uğraşıyoruz. Bir tane dayımız gelmiş çay ikram ettik.
Seni dayıyla tanıştıralım.
Evet, iyi iyi.
Merak etti Rizelileri
Ben Rizeli değilim ki.
de.
Ne?
Rizelisin, Rizelisin.
Lan rezilsin.
Nasıl Rizeli değilsin oğlum?
Ben Trabzon, Rize'yle bir bağlantı yok.
Heh, dur.
Köken aynı, köken aynı.
O zaman bir kuymak yiyelim içeride.
Hadi kuymak yemeye, haydi.
Oğlum kap hemen dayıma bir kuymak.
Oo dayım benim abi.